E, merhabalar, ben Şükran TANRIYAR, üç yüz altmış Ağız Diş Sağlığı Polikliniği'nin e, yönetim kurulu üyesiyim. üç yüz altmış Ağız ve Diş Sağlığı Polikliniği Bakırköy'de, meydanda, çok merkezi bir konumda. Bütün branşların olduğu, e, hastanın gelip de ihtiyacı olan her şeyi görebildiği bir kliniktir. Biz fuara katılmayı şu nedenden dolayı istedik. E, bayağı verimli de geçiyor bu arada. Düşündüğümüzden çok daha iyi sonuçlar alıyoruz. E, standın konumu, e, işleyişi, her şey düşündüğümüzden daha iyi çıktı. Bütün ekibe teşekkür ediyorum kendi adıma. Baya bir yoğun e, bir şekilde ilerliyoruz gördüğünüz gibi ve bugün sanırım ikinci gün daha da yoğun geçecek gibi görünüyor. E, genel anlamda yabancılar da çok var. Bu güzel bir şey. Onun dışında biz zaten diğer firmalarla da görüşüyoruz. Bu da ayrıca hem birbirimizi tanıma yönünden çok iyi oldu. İşbirlikleri kurduk. O çok iyi oldu. Ee, yani bizim bayağı bir hoşumuza gitti bu olay.